Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim le, ben o sözden caydım. Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim le, ben o sözden cay. Ah, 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 Allah'ım. Ay, Bolu Abant'ta hava çok soğuk. Çok üşüdüm. Ay düştüm de çok kar yağmış. Bu sene kar yok dedik. Dediler. Dediniz. Alın size kar. Ay memlekette bolluk var. Bereket var. Ülkemizin her yeri kar. Ay, ay memlekette su kalmamıştı. İyi ki yağdı. Ay Rabbimin bereketine şükür. Hava gündüz manzara çok güzel. Hadi gidip sucuk ekmek yiyeyim. Ay biraz havam yerine gelsin, ıslandım da. Ay buradan bu yokuştan nasıl yürüyeceğim şimdi? Ah, ay. Doğasıyla, ormanıyla, gölleriyle tabiatın kalbi Bolu'dayım. Bolu Abant'tayım. Bolu demek aşçı demek. Bolu demek kar demek. Bolu demek yemek demek. Bolu demek Bolu demek değil mi? <laughs>
Bolu, Bolu demek e, dünyanın merkezi demek bizce. E, ahçıların diyarı, e, en güzel insanların kaynaştığı, kışı çok güzel yaşadığı bir yer demek.
Evet. Ya e, ne kadar sempatik, ne kadar içtensiniz. İsminiz ne?
İsmim Sercan Özsoy.
Sercan Ustam, Bolu'nun aşçıları neden meşhur? Aşçı mı, ahçı mı?
Aslında ahçı ah çeken insandır. Biz aşçıyız, aş pişiren insanlarız.
Doğru.
E, aşçılarımızın meşhur olmasının sebebi ise e, bizim ortalama yedi sekiz göbegilerimiz aşçılığa gidiyor.
Osmanlı döneminde de ilk aşçımız Boluluydu.
Saraylarda başlıyor ve Bolulu aşçılar seçiliyor. O dönemden bu zamana kadar e, benim çocuklarım da aşçılık üzerinde hazırlanıyor. E, benim babam da aşçıydı, dedem de aşçıydı.
Öyle mi?
Hepimiz bu meslek içerisinde e, yuvarlanarak da bugünlere geldik.
Dede, oğul, torun.
Hepimiz aşçı olarak bu işi yapıyoruz.
Ay ne güzel ustam. Peki Bolu'da sucuk da önemli.
E, mangal ve et çok önemli.
Mangal önemli aslında. Doğru.
Biz de Bolu'da etimizi ve sucuklarımızı yaptırırken Bolu'nun doğasında kekikle beslenen hayvanları seçiyoruz.
Hı hı.
E, ve özel olaraktan e, kendimiz yaptırıyoruz efendim.
Ay ne güzel, baksanıza hemen ateşe değdiği gibi yağlandı. Ne var şimdi bu Sucuğun içerisinde?
Efendim bunlar dana etinden yapılıyor. Dana antrikot ve e, kabada etlerinden yapıyoruz, hazırlattırıyoruz. Baharatlarını özellikle biz kendimiz seçiyoruz.
Hı hı.
E, mutfak şefi olaraktan bilgilerini veriyoruz. Bizim istediğimiz doğrultuda hazırlanıyor hepsini ve misafirlerimize, Abant'a gelen misafirlerimize sunuyoruz.
En ünlü aşçıların hepsi erkek aşçılar diyorlar. Doğru mu? Buna hanımefendiler ne diyecek?
Şöyle, e, benim eşim de aslında çok iyi bir aşçı. E, bayanlar, evet, bayanlar da çok güzel yemek yapıyor.
Gerçekten mi?
Ancak e, mutfak kısmı biraz daha meşakkatli ve zor olduğu için uzun...
Bir de hanımlar daha titiz abi. Ondan iş uzun sürüyor.
Evet, evet, evet.
Hı.
Onların biraz daha uzun sürüyor. Biz, e, bizler uzun saatler e, bu işi severekten yapmak zorundayız ve çok dikkat etmemiz gerekiyor. Onun için uzun çabalar veriyoruz ama bir hanım gibi güzel yemek yapamıyoruz maalesef.
<laughs> Yapamıyorsunuz değil mi? Evet, bunu kabul ettin değil mi abi?
<laughs> Evet, bunu kabul ediyoruz, evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Kesinlikle. Onlar her zaman daha güzelini yapıyorlar.
Neden peki?
E, el lezzeti ve dediğiniz gibi detaylara daha fazla önem veriyorlar.
Önem veriyorlar.
Evet.
Sizde eldiven var, el lezzeti geçmiyor değil mi? Pratikten. <laughs>
<laughs> Evet, biz biraz daha pratik ve hijyen çalışıyoruz. <laughs> Evde doğal o lezzeti kataraktan daha içtenlikle yapılıyor.
Ama hani anne yemekleri diye bir de bir gerçeğimiz var. Hani böyle e, ben mesela çok dışarıda yemek yediğim zaman sıkılıyorum. Anne yemeği yapan yerler yok mu deyip oralara gidip yemek yiyorum. Oradaki lezzet başka. Restoran hani e, daha böyle gösterişli yemekler, süslü püslü yemekler. Hani erkek aşçılarımız onlarla daha çok ilgililer. Mesela hanımlar, ben mesela bir erkek aşçı gibi bir yemeği süsleyemem yani. O başka bir şey galiba.
E, bu şuradan geliyor. Bizim mesleğimiz icabı dünya mutfaklarına merak sarıyoruz ve bütün dünya mutfaklarına hakim bir şekilde çalışıyoruz.
Hı hı.
E, evdeki eşlerimiz, hanımefendiler ise e, annelerinden görmüş olduğu lezzetlerle o sofraları süslüyorlar, donatıyorlar.
Daha geleneksel.
Daha geleneksel. E, tabii ki biz de damak lezzeti olarak da onlara daha alışık olduğumuz için daha fazla hoşumuza gidiyor sanki.
Değil mi? Ama bir kebabı da hanımefendi yapabilir mi ya?
Evet.
Yapar da.
Yapar da bir usta gibi olmaz herhalde.
Değil mi?
<laughs> Bir Adana, bir Urfa, bir şiş, bir kebap dediğiniz gibi bir usta gibi olmayabiliyor bazen.
Aynen. O da erkeklerin el lezzeti diyelim.
El lezzetine evet geçmesi gerekiyor.
Peki evde yemekleri kim yapıyor abi?
Ee, evde genelde eşim yapıyor yemekleri. Ee, zaman zaman misafirlerimiz geldiği zaman, önemli misafirlerimiz olduğu zaman bizler de mutfağa geçiyoruz.
İçli köfte yapar mısın?
İçli köfteyi eşim çok lezzetli yapıyor. Biz de yapıyoruz ee, ama onunki daha lezzetli oluyor. Çünkü çok detaycı olduğu için bayanlar az önce bahsettiğiniz gibi daha lezzetli yapabiliyor.
Aha. Evde hangi yemekleri daha e, pratik yapıyorsun mesela?
Dünya mutfağı, Türk mutfağı da çok hakimiz.
Ya dünya mutfağı dediğin nedir abi? Şimdi bana söyler misin? Karnın doyuyor mu? Bir de böyle bir şey var. Dünya mutfağı dediğin zaman aklına ilk ne geliyor? Neyi yap yapmayı seviyorsun mesela?
Yani dünya mı, İtalyan mutfağından quesadilla olsun, işte pizzaları olsun, makarna da el yapımı makarnalarımız olsun. Bunların hepsini kendimiz yapabiliyoruz.
Bizim erişte yani.
E, erişte biraz daha farklı şekilleri. Tabii erişte daha lezzetli. Keşi cevizi yöresel olarak da yaptığımız zaman daha lezzetli oluyor.
Sen evde makarna mı yapıyorsun abi?
E, tabii ki kendimiz makarna yapabiliyoruz.
Oo, peki erişteyle farkı ne?
E, farkı onun içerisine e, malzemeler koyuyoruz. Mantar koyabiliyoruz, peynir çeşitleri koyuyoruz, onu katlıyoruz. Daha farklı bir sunum haline geliyor.
Sunmaktan ziyade hayır, hazır, hazır kendin açıp mı yapıyorsun?
Evet, kendimiz açıyoruz hamurunu evde.
Hmm, erişteden farkı ne?
E, erişteden farkı e, içerisine koymuş olduğumuz malzemeler o hamurun içerisine.
Ne koyuyorsun?
Mantar koyuyoruz, deniz mahsulleri koyabiliyoruz, et koyabiliyoruz.
Hamuru yoğururken.
Hamuru açtıktan sonra şeklini veriyoruz, parça parça koyuyoruz, sonra kapatıyoruz onları. Bizim mantı gibi düşünün. İşte çatalla böyle güzel bir şekil veriyoruz ona ve haşlıyoruz.
Ha. Bizim erişte gibi de güzel olmuyordur eminim yani.
E, lezzet olaraktan yöresel de şimdi bizim de çocukluğumuzdan beri hep yediğimiz şey erişte tabii ki.
Doğru vallahi. Peki dünya mutfağından başka neler yaparsın? Böyle süslü süslü salatalar falan. Bizim çoban salata gibi olmasa da.
Olmasa da. <laughs>
<laughs> Ya ben biraz gelenek, gelenekçiyim de o yüzden.
E, biz de gelenekçiyiz aslında. Yani e, biz Türk mutfağını da modernleştirmek istiyoruz.
Neden?
E, şöyle daha sunumlu, yani orijinalliğini bozmadan, lezzetini bozmadan, kataraktan, kataraktan ve dünyaya tanıtmak istiyoruz aslında biz bunu.
Üstüne belki birkaç şey süsleyerek, evet. Ha, evet.
Bizim amacımız bu.
Doğru, orası öyle tabii ki de ama zaten Adana kebabımız, cağ kebabımız dünyada hep e, listelerde, aynen <laughs> listelerde hep sıraya girmiş önemli yemeklerimiz var ya, değil mi?
Konuşlar. Baklavalarımız, evet. Evet. Yani dünya aslında bakıldığında, dünyada da Türk mutfağı denildiğinde artık çok güzel yerlere geldi. E, tanıtmalarımız devam ediyor.
Dünyanın her yerinde Türk mutfakları var.
Her yerinde Türk mutfakları var ve aradan bir mutfak haline geldik artık.
Kesinlikle katılıyorum.
E, gelen gelen e, biz şu anda Abant'tayız ve Abant'a gelen her misafir aynı şeyi söylüyor. Biz buraya geldiğimizde evimizdeki gibi yemekleri ve lezzeti, eti bulabiliyoruz diyorlar.
Peki bu sucuk oldu mu şimdi?
Şu anda hazırdır.
<laughs> Hazır mı?
<laughs> Evet.
Peki bu sucuğun e, kıvamı nedir?
E, aslında e, biz biz çok pişmemesini tercih ediyoruz.
Çok pişmemeli değil mi?
Çünkü e, içerisindeki e, baharatlar, etin kalitesi böyle bastığı zaman sulu olması gerekiyor.
Değil mi? Oh, böyle sıcak sıcak.
Evet.
Peki sağlam bir sucuk nasıl yapılır bilir misiniz?
E, tabii ki süreç iyi sucuk iyi etten olur.
İyi sucuk nasıl olur? Yani hayvanın neresinden?
Yani kullandığımız et daha çok antrikot bölümünü kullanıyoruz.
Onu e, kıyma yapıyorsunuz değil mi?
Kıyma yapıyoruz. Sonra daha sonra baharatlarla birleştirip hazırlattırıyoruz.
Bunlar yanıyor. Bunlar yanıyor. Ekibe verelim.
Tabak alalım.
Aynen.
Evet evet.
Ekmek arası yapalım. Ekibe verelim, yesinler.
Ekmek de geldi.
Aynen.
Bu gerçekten iyi bir sucukmuş ama. Sercan Usta vallahi.
Evet, yani yağıyla, baharatıyla, etiyle muhteşem bir sucuk.
Ay gözlerim dumandan kayboldu. Dumanlı dumanlı, oy bizim eller, oturup ağlasam delidir derler.
Ağlarsa bilirler.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Siz daha güzel söylüyorsunuz.
Söyleyin. Hayır siz söyleyin.
Muhteşemdi sizinki.
Sesiniz güzel değil mi?
<laughs> Yok, çok güzel değil.
Bence güzel.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hadi abi ben sucuğu yerken sen bir şarkı söyle. Bence sen e, şarkı söyle, ben sucuk yiyeyim, evet. Sen yerken söyleyemezsin. <laughs> Hadi ustam söyle ya.
Yok, buyurun siz. Sağ olun, biz e, <laughs> yemeğimizi güzel yapalım.
Dumanlı dumanlı,
Dumanlı ay bizim eller, durup ağlasın bilirler.
ay bizim eller, oturup ağlasam delidir derler. Bolululara, canım Bolululara, Bolu'nun canım ustalarına, aşçılarına, tabii ki evdeki annelerime. Buradan herkese selam olsun. Bu türkümüz de armağan olsun.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık. Biz de herkese çok sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz.
Teşekkürler.
Tekrar bir Bolu, karlı bir günde tekrar sizi ağırlamak istiyoruz.
Ay inşallah. Hadi o zaman sucuk ekmeğimizi yiyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen mi yaptın abi bu sucuğu?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay bakalım nasıl güzelmiş. Ama şeyi vermedin, taktikleri vermedin.
Afiyet olsun.
Et dedim bıraktım.
Onlar bizde. Et, evet, sonrasını gelsinler. Biz burada herkese pişiriyoruz bunu çok güzel bir şekilde.
Ay söylemiyorsun.
<laughs>
Neden? Her aşçı aynı şeyi yapıyor. Söylemez misin ya?
Ee, Ya şöyle, aslında biz mesleğimizin sürdürülebilmesi için çok iyi e, çıraklar yetiştiriyoruz.
Hı.
E, ama bazı şeyleri yerinde yemek güzel olur ya. Oraya gitmek, o havayı almak. Şimdi ne kadar söylesek de ne kadar söylesek de siz bunu evde yapsanız da e, bu lezzeti, ya bu hava olmadığı için bu lezzeti bulamayacaksınız.
Her aşçı aynı şeyi yapıyor ama.
<laughs> Önce bu havayı koklayacaksınız, sonra o sucuğu yudumlayacaksınız.
Doğru. Sucuğu yapmayı denemeyelim değil mi? Abant'a gelip Sercan Usta'nın elinden yiyelim.
Evet.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.